Soğuk hava dalgası La Nina Türkiye'ye geliyor. La Nina'nın ülkemize geldiğini öğrenen ekip arkadaşlarımız ise sokağa çıktı. Vatandaşa La Nina'yı sordu. İşte tebessüm ettiren o cevaplar.
Tanıyor muyuz?
Hayır.
Anası tanımazsınız, Bulgar şarkıcı.
Yok, bilmiyoruz.
Aa, tanıyor muyuz?
Tanımıyorum, oğlum tanıyordur.
Mourinho'nun yerine geliyor.
O zaman süper.
Aa, hangi takımlıyız?
Müthiş. Galatasaray tabii ki.
Sevindik mi La Nina'nın gelişine?
Bilmez miyiz?
Allah aşkına.
Tabii ki.
Niye, Mourinho kötü müydü?
Yo, o
Bulgaristan Cumhurbaşkanı.
Aa, bayağı takip ediyoruz siyaseti.
Evet.
Müjde, La Nina Türkiye'ye geliyor. Pasifik Okyanusu'nda etkili olan La Nina yönünü Türkiye çevirdi. Uzmanlarsa bu kışın her zamankinden daha sert geçeceğini söyledi. Ay ne bizim bu çektiğimiz, yazın çok sıcak, kışın çok soğuk.
Aynen öyle. Ben yazı sevenlerdenim. Onun için şu habere çok üzüldüm.
Efendim, La Nina Türkiye'ye geliyormuş.
Ay yaşasın, bayılırım, harika.
Allah aşkına tanıyor muyuz?
Tanımıyorum. Kim?
Kim? Ay ayıp olmasın, kamerayı kapatacağım, ben burayı keserim. Ee, şey Bulgar şarkıcı. Tamam, ben şimdi baştan soruyorum. La Nina Türkiye'ye geliyormuş.
Aa, çok sevindim. Bulgar şarkıcı değil mi?
Maşallah bütün Bulgar şarkıcıları tanıyor. La Nina dedim, hemen bildi.
Evet evet. Tamam.
Vallahi bir tane bilen çıkmadı, siz bildiniz.
Bilirim ben, iyidir. Kadın mı?
Ha?
Kadın mı La Nina?
Aynen, Brezilyalı abi.
Nereden buldun Brezilyalı'yı?
Ya ben İngiltere'de okuyorum, iki yıldır öğrenciyim. Ee, oradan tanıştık okuldan.
Ben Türkçe seviyor, seviyorum.
Ha, annen ne dedi?
Ee, annem seviyor ya valla.
Şimdi ister de sonra kim bilir ne yapar kaynana. Türk kaynanalar çok iyidir. Hadi iyisin. Ay, Allah dert vermesin.
Evet, amin.
Allah dert vermesin, boş verin. Ay ne soracağımı da unuttum size. Ha, La Nina Türkiye'ye geliyormuş.
Ya ne kadar güzel, evet.
Tanıyor muyuz?
Tanıyoruz.
Aa, nereden?
E, Instagram'dan.
Ay vallahi helal olsun.